Yakup abi 3000 kilometredeki 2009 Tourneo Connect'i nereden buldun?
Bildiğimiz bir arabaydı zaten. Çok teşekkür ediyorum satan arkadaşımdan da. Çok samimi bir arkadaşım. Yıllardır bir arkadaşım. Onun babası almıştı. Ömrü vefa etmedi kullanmaya. Allah rahmet eylesin. Bize nasipmiş. Biz aldık. Arkadaşım da sağ olsun Yakup alıyorsan önce senin hakkın diye gibisinden söyledi. Biz de aldık. Çok teşekkür ediyoruz ona.
Abi hemen cart diye konuya girdim. <laughs> Berkay'ı tanıştırmayı unuttuk. Berkay bizim takipçimiz arkadaşlar. Yakup abi de onun babası ve de bu aracı bize kilometre cimrilerine sağ olsun önerdi. Araç ip gibi dışında, içinde her yeri böyle ben sıfırım diye haykırıyor. Altı, motoru, içi, dışı muazzam arkadaşlar. Bir de bizim şimdi kilometre cimrilerinde 500 kilometre Almera var. Değil mi?
Evet.
3000 küsür Doğan'ımız var. Yani serinin en düşük, sanırım şu anda böyle hatırladığım kadarıyla en düşük ikinci kilometreli aracı. Yani 12 yaşında ve 3000 kilometre kalmış efsane bir araç.
Evet.
Yakup abi bir hikayesini şöyle bir detaylı bir duyalım senden istersen.
Demin söylediğim arkadaşım babası emekli oldu, polisti.
Hı hı.
Emekli olduktan sonra bazı kişilerin dediği gibi bir araba alayım, yazları memlekete, kışları buraya gibisinden düşüncesiyle aldı. Bir kullanmaya başlayınca rahatsızlandı. Kanser oldu açık söylemek gerekirse. Ömrü vefa etmedi. Kısa bir süre zaten kullandı. Sonra rahmetlik oldu. Oğlu ondan sonra bunu aldı. Ki daha önceki şeyi de bu olan karavan olaraktan da kullanıldı hastanede. Oğlu arkadaşım babasının yanında bunun içinde kaldı. Böyle evet.
Arkada hatta sen poşetlerini sen sökmüşsün değil mi abi?
Evet, evet doğru.
Çocuk rahat uyusun, yanmasın poşetin üstüne diye.
Doğru, evet öyle bir anısı da var. Evet, Allah rahmet eylesin babası da.
Evet.
Yani kullanamadık. İnşallah bize hayırlı uzun ömürlü kullanmak nasip eder Cenab-ı Allah.
Abi inşallah.
Evet.
Yakup abi hakikaten kendileri üzülmüş ama sonuç olarak onun da bir yadigarı gibi bir şey olmuş size değil mi?
Evet, yani aynı yadigar olsun diyerekten biz aldık. Dediğim gibi doğru.
Evet. Bundan daha düşük kilometrelisi müzede olur dedikleri tarzda bir araç. Öyle bir şey ki insanlar bu arabayı böyle buldukları zaman atlıyorlar. Öyle bir araç ki yenisinden daha böyle revaçta olan, insanlar bulduğu zaman kaçırmadığı, böyle 20-30 binde bile hop diye kütürt diye satılan bir aracı abi sen böyle 3000'de bulmuşsun. Arkadaşının aracı sana kısmet olmuş. Güle güle kullanın diyecek başka bir şey yok abi.
Evet, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Herkese de böyle araçlar nasip olur inşallah.
Amin abi. Abi oğlum Berkay da bizim sıkı takipçi.
Evet, Hüseyin Berkay.
İletişime geçti.
Evet, sağ olsun oğlum. Böyle şeylerde çok meraklı.
Evet. Hangi videoda böyle niyetlendin bu arabayı göndermeye sen?
1 milyon kilometreye yaklaşan Connect vardı yine.
Ha, yine Connect'ten.
Onu babamla beraber izledik.
Ha, süper. Bayağı eski video. Neredeyse 1,5-2 yılı buldu.
O eski ama biz yeni seyrettik.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Harika.
De izlemiştim. Şimdi arabayı alınca bir daha babama izlettim.
Sonra da Connect'i aldınız. Çok güzel ama şimdi o 1 milyon kilometreye yaklaştı o araba. Bu arabada sıfır diyelim yani, değil mi?
O en eskisi, bu en yenisi herhalde.
Evet.
Öyle diyelim Connect'lerin.
Evet. Onda şöyle bir fark vardı. O bu kasanın makyajsızıydı. Bu 2009 model makyajlısı.
Evet.
Hemen hemen zaten aynı arabalar. İşte kokpit biraz değişiyor.
Aynı. Evet.
Dışında birazcık dokunuyorlar vesaire. Ama temel olarak aynı araç. Ve de ülkemize de damga vurmuş bu tip bu Doblo ile bu ikisi efsane araçlardan.
Evet.
Yani günümüzün araçlarını bile insanlar almak istemiyorlar. Tourneo'ları bundan arıyorlar falan. O düzeyde, evet, o düzeyde böyle tutulan, sevilen bir araç.
Öyleymiş, evet.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Önceki videoda söylemeyi unutmuştuk biz. O da 90 PS'lik bir versiyonu. Bu da aynı şekilde 90 PS'lik olanlardan. Onu da bir kere not alın arkadaşlar. Hepiniz sormuştunuz. Ben şöyle baktım abi arabanın her yerine. İçine, dışına, altına, motoruna. Yani her yerinden sıfır olmak akıyor. Altı ne kadar temiz peki. Bir de şöyle bir şey var. Mesela farlarına baktım. Farlar pırıl pırıl. Cam gibi parlıyor. İşte kaputta herhangi bir şey yok.
Yok.
Kaportada.
Evet.
İşte motoru pırıl pırıl. Lastiklerine kadar hatta, yani sonuçta eski lastik, sen değiştirecekmişsin ama yani lastikleri bile yeni kalmış.
Evet.
Nasıl muhafaza etmişler aracı?
Bunu aslında onlar muhafaza etmedi. Ben muhafaza ettim. Yani kapalı garajı koyduktan sonra bir de hava sirkülasyonu olan bir yerdi burası. Ya orada evet araba tozlanıyordu ama ben ara sıra çıkarıp kayıp çalıştırıp şey diyordum. Daha son zamanlarda aküsü de bitince 3 ayda 6 ayda bir çalışmaya döndük. Süreçler başlayınca arabayı çıkarttık, aküsünü yeniledik, tertemiz ettik. Bakımını yaptırdık yine dediğim gibi bakımı, hatta bakım şeyler de buradadır. Neler yaptığımızı, triger setini değiştirdik. İki triger seti var. Bir iç triger, bir dış triger.
Onların hepsini değiştirdiniz.
Evet, hepsi değişti. Şanzıman yağları vesaire. Bize de bir ömürlük olacak diye niyetindeyiz. Dur bakayım.
Vallahi abi bu hakikaten bunu bulan atlıyor. Şimdi bizim Ha, rica ederim abi, buyur.
Öyleymiş. Öyle mi? O da size özür dilerim. <laughs> Sizin videodan öğrendik bu da dediğiniz gibi <laughs> en tutulan, hatta yeni modellerde tutulmuyormuş bunu.
Yaklaşık ne kadar yatmış peki araç? Bu tedavi 10 sene.
10 sene civarı.
10 sene civarı yatmış.
10 sene, yani bir sene, 1,5 sene falan bir şeyde kaldı. Alındıktan bir 6 ay rahmetli bindi. Ondan sonra zaten hastane sürecidir, evlenmemiydi. Ondan sonra zaten bana geldi bu otoparkta durması için, kapalı yerde durması için.
Bak abi elin böyle şöyle direksiyonda seni kayıyor. Ben o pütürlerin sesini duyuyorum.
Evet, direksiyonu falan.
O düzeyde. Bir bakar mısın abi şuna?
Evet, evet, evet,
Pütürlere bir bakar mısın yani? Bütün hepsi yerinde. Vites de aynı şekilde.
evet.
Düğmeler.
Vites hatta biraz da zor geçiyor. Yeni olduğu için zor geçiyor.
<laughs> Şanzıman yanı falan değiştirdiniz zaten siz.
<laughs> Evet, doğru.
Doğru.
Evet, yani mesela klima, işte havalandırma düğmelerinin de üzerleri hala mat çizilmemiş. Yani kullanılmadığı, aracın böyle sıfır olduğu her yerinden <laughs> akıyor.
Evet.
Değil mi Berkay? Sen de bir otomobil hastası bir arkadaş olarak böyle her yerini görünce kilometre cimrisine bak demişsindir yani.
Ben zaten bu arabayı biliyordum. Babamın da aklının olduğunu biliyordum bu arabada. O yüzden pek de bir şey söylemiyordum ama yine içimdeydi bu araba.
İşte bak, işi anlayan adamdan dinlemişsin.
Alalım vesaire gibisin. Tabii, tabii, tabii.
Yanılmamışsın.
Tabii.
Yaşı genç, 15 yaşında Berkay, genç bir takipçimiz ama otomobillere müthiş hakim.
Aslında evet, aslında bu arabaları bu gençlerin sevmemesi lazım ama bizim genç biraz farklı diğer gençlerden.
Babasına yönlendirmiş. Abi senin oğlan değer biliyor.
<laughs> Evet, evet, doğru.
Ondan. Şimdi bu aracın ne kadar böyle kullanışlı, güzel olduğunu, dönemine göre iyi bir araç olduğunu, hala da tutulan bir araç olduğunu bildiği için, otomobil kültürü olduğu için sana bunu tavsiye etmiş.
Evet. Evet, doğru.
Yoksa bunu bilmeyen adam, baba yenisini alalım, şöyle yapalım, şundan alalım falan der.
Doğru. Daha sıfır alalım, tek kapı alalım.
Yani burada Berkay'ın aslında otomobil kültürünün derinliğiyle alakalı bir şey bu.
Evet, felaket. İlk arabamız da çok kültüründen kaynaklanan torpidoları falan parçalamıştı. Doğru söylüyorsunuz. <laughs>
Öyle mi Berkay?
Bir Citroen'imiz vardı.
Evet.
Sağ olsun oğlum.
<laughs>
<laughs> Oğlumun maceraları bu konusu da süper.
Güzelmiş.
<laughs> Kapıyı hem de nasıl, <laughs> hem de nasıl.
Vallahi Berkay ama geliştirmiş abi kendini çocuk işte yani. Geliştirmiş kendini.
<laughs>
Vallahi harika. Güzel karar da verdirtmiş. Peki abi sen öncesinde ne kullanıyordun? Mesela bunun yerine Linea vardı sizin.
Fiat Linea. Evet.
Kendi arabam olaraktan doğru Opel Corsa vardı. Linea vardı, Megane vardı. Biz bayağı bir değişiklik yaptık. Ama bu çok uzun süreli kalacağı kanaatindeyiz. Zaten kalır da dediğim gibi ömürlük diyerekten niyetlendik. İnşallah sağlıklı, sıhhatli bir şekilde de devam ederiz.
İnşallah.
Benim hanım da bu arabayı kullanmayı çok sevdi. O otomatik kullanmadan korkuyor. Bir arkadaşın, evet, bir arkadaşının beraber giderken gaz yerine, fren yerine gaza dokununca duvara girmişler.
Aa, öyle mi?
<laughs> İkisi beraber.
Ne?
O benim de şansıma böyle denk geldi.
Çok ilginç abi.
Artık şans mıyım, şanssız mıyım bilmiyorum ama.
Genellikle arabayı annem pek fazla park etmeyi sevmediği için bana veriyor.
Öyle mi? Sen mi park ediyorsun?
Mesela evet, ben park ediyorum.
Evet.
Aa, o da güzel bak.
Bizim Linea'da park ederken zorlanmıyordum da bunu park ederken ya çizeceğim diye çok korkuyorum o yüzden.
Dışlarına çıkmak yok.
Ya işte bizim zaten seride mesela insanlar titizleniyorlar abi. Araba düşük kilometreli olduğu için. Ya işte sahibi de çok şey yapıyor böyle. Kızıyor bazen takipçiler. Ya işte sonuçta dünya malı vesaire. Tabii dünya malı ama insanlar da kolay almıyorlar böyle şeyleri arkadaşlar. O yüzden alırken de titizleniyorlar.
Tabii. Evet.
Ben de mesela vurana kadar çok titizleniyordum ama <laughs> vurduktan sonra eski titizliğim kalmadı.
Aynı, aynı. Evet, aynı öyle.
Biri geldi vurdu.
Evet.
Arabanın bir parçası boyandı. Ama yine de yani maalesef ülkemizde otomobil fiyatları yüksek. İnsanlar buldu mu yapışıyor.
Yüksek. Evet.
Ya ben şu iyi olduğunu
O yüzden de değer veriyorlar, titizleniyorlar.
Aslında babamın bir çekincesi de 1.8 olması.
düşünüyoruz. Dur bakayım.
Birazcık tüketimi nispeten çok yakar derler.
Öyle diyorlar, bilmiyorum.
Benzerlerine göre bir tık fazla ama dayanıklı motor.
Evet.
Abi en azından şöyle düşün. Bu araba senin gibi titizlenecek bir insanın elinde minimum 1 milyon yapacak çünkü örneği var abi. Bizim kilometre canavarlarındaki araç 1 milyon olmak üzere.
Yok. Biz evet.
Şimdi örneği olan ona çok güzel bakılıyor. Böyle yağına, suyuna, bilmem nesine.
Evet.
O yüzden öyle kendini kanıtlamış ömürlük bir motor. Turbosu bile değişmemiş o motorun.
Evet.
Kapak bile açılmamış abi.
Doğru. Doğru.
Yani.
Ya zaten biz çok kullanan biri değiliz arabalar. Ancak yazın böyle uzun mesafe memleket veya tatil yöresi öyle gidiyoruz. Ya en fazla kullansak bunu 10-15 yıl, 20 yıl kullansak 100 bin yapacağımızı tahmin etmiyorum zaten biz bununla. Şeyimiz yok öyle.
Aynen. Zaten dediğin gibi hani senin kullanım rejiminde de böyle bir şey olacağı pek ortada.
Evet. Ya bu senede iki defa izin düşün. Bir hanım da oğlu bizim Berkay'ı şeye götürecek. Okula götürüp getirecek. Bu şeyimiz yok.
O kadar.
Evet.
İyi abi, tam güzel sahibine denk gelmiş.
Evet.
Berkay tamam, bunu aldınız, bu babanın. Sen de büyüyorsun. Yakup abi bu işi, arabayı evladiyelik kullanacak. Tamam. Senin var mı ya? Şöyle hayalinde ne var? Mesela sen de çekimleri yaparken gördüm bir tane Alfa 145 geçiyor, hop kafa oraya dönüyor falan. Böyle her şeyden de anlıyorsun. Nedir senin hayalindeki araç?
Benim hayalimdeki araba çoğu gencin hayalinde olduğu gibi Japon arabalarına çok büyük tutkum var.
Onu da duyalım.
Özellikle Nissan Skyline serisi. Ona zaten hayran olmayan yoktur.
Ama bu senin şimdi tamam almak için hayalin de bir de biraz daha gerçekçi bir hayal bulalım. Şimdi Yakup abi 3-4 milyonu çıkar nasıl diyeceğiz yani, değil mi abi?
Zaten Türkiye'de bu arabalardan yok.
Ev alırsan.
<laughs>
<laughs> Sen şöyle biraz daha mütevazi bir şey bul bize.
GT86 ve BRZ var.
Ya abi yine senin o yani oğlan yukarıdan gidiyor yani güzel bir şey.
Abi bu zaten küçükken de onu söylüyordu.
Hedefi yukarıdan koymuş ama.
Ben niye Amerika'da doğmadım? <laughs> Siz niye benim ailemsiniz?
Abi yeni gençler böyle ya.
<laughs>
<laughs>
Oğlum kusura bakma.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Emin ol yani şöyle söyleyeyim, hedefini koy. Bir Çin atasözü söyleyeyim abi ben.
Buyur.
Burada takipçilerimize de böyle hedef olsun şey olsun kullansınlar. Hedef ne kadar büyükse vurmak o kadar kolaydır abi. O yüzden Berkay hedefine yüksek koymuş.
Öyle gibi.
Vurması da o kadar kolay olsun diyelim biz. Böyle neşeli bir şekilde inşallah o istediğin araçlardan bir tanesine kavuşursun.
İnşallah.
Ama şimdi Türkiye'de hiç değilse alınabilecek arabalar da var yine.
Mesela.
Aha, Civic.
Lancer'ları çok seviyorum. Şunun eski kasa olan Civic'leri çok seviyorum. O tozlu garajdan çıkan Civic.
Aa, çok güzel, evet. Satsaydı bak onu sana yapmak isterdim ama satılmıyor. O arabayı satmıyor abimiz.
Harbiden öyle bir şey olursa haberimiz olsun. <laughs>
<laughs> Abi orada fazla satılık yok vallahi şu anda. 3-4 tane var. Onları da koyduk. Duruyor bakalım. Öyle şey yapıp gidiyor.
En son bir tane Tempra çıkartılmıştı.
Tempra'yı çıkardık.
Onu unuttum izlemeyi.
O rekor kırdı yine. İzlenmeler bomba gibi oldu.
Evet, zaten insanlarımız
Beklenen Tempra geldi.
Yoktu, bizim Tempra'mız da vardı o zaman.
Öyle mi abi?
Evet, vardı.
Ha, sizde Tempra hastalığı da var o zaman.
yok yok.
Evet, o.
Kuş serisi Türkiye damga vurdu ama benim hoşuma gitmiyor şimdi.
Hayırlı olsun diyorum tekrar abi.
Amin, Allah razı olsun. Sizden de tanıştığımız inşallah.
Güzel oldu. Takipçilerimize de böyle güzel bir kilometre cimrisini göstermiş olduk.
<laughs> Evet.
Onlar da inşallah beğenmişlerdir.
İnşallah beğenmişlerdir.
İnşallah. Arkadaşlar kilometre cimrileri serilerimiz aynen devam edecek. O yüzden takipte kalın. Sizin de böyle araçlarınız varsa Instagram adresimizden bize bilgileri gönderip böyle çekmemizi sağlayabilirsiniz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Berkaycığım sana da çok teşekkür ederim. Yakup abi sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize de iyi bakın. Aynen.